Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Maalesef üzücü gelişmelerle karşınızdayız. Ersan Şen tarafından yapılan açıklamalarda aşı olmayanlara gerekli cezalar getirilmelidir. Cezaevi yolu açık olmalıdır. Gerekirse polis zoruyla, jandarma zoruyla aşı yapılmalıdır açıklamaları gelmişti. Bu sefer Van Valisi tarafından yapılan açıklamalarda aşı olmayanlara kısıtlamaların getirilmesi gerektiği dile getirildi. Yapılan açıklamalara göre birincisi olaraktan seyahat yasağı, şehirler arası toplu ulaşımda, şehir içindeki toplu taşıma araçlarında yasakların aşı olmayanlara getirilmesi gerektiği dile getirilirken ikinci olarak kafe, restoran gibi alanlara aşı olmayanlara, lokantalara, restoranlara, kafelere girilmelerinin, girmelerinin yasak olması gereklidir açıklaması gelirken üçüncü olaraktan kamu kuruluşlarına aşı olmayanların girişinin yasaklanması gerekmektedir dedi. Dördüncü olaraktan ise organizasyon, düğün, sinema ve benzeri alanlara aşı olmayanların girişleri kısıtlanmalıdır, yasaklanmalıdır açıklaması gelmiş durumda Van Valisi tarafından yapılan açıklamalara göre. Siz de vali tarafından yapılan bu açıklamalara katılıyor musunuz? Aşı olmayanların hayatına aşı olmadıkları için sınırlamalar, kısıtlamalar, yasaklar getirilmeli mi? Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.